Günümüzde medya araçları hayatımızın her alanına nüfuz etmiş durumda. Televizyon, internet, sosyal medya ve reklamlar artık sadece bilgi kaynağı değil, aynı zamanda algılarımızı şekillendiren güçlü araçlar haline geldi. Pek çoğumuz, bir şeyleri kendi kararımızla seçtiğimizi düşünürken, aslında arka planda zihnimizi etkileyen, farkına varmadığımız birçok yönlendirmeyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu, sessiz bir manipülasyon biçimidir. Özellikle bilinçaltı düzeyde işleyen bu süreç, zamanla düşünce sistemimizi, duygularımızı ve hatta değer yargılarımızı şekillendirebilir. Bilinçaltı, insan zihninin en savunmasız bölümlerinden biridir. Gündelik hayatta farkında olmadan maruz kaldığımız sesler, görüntüler, renkler ve mesajlar, bilinçaltımıza doğrudan ulaşabilir. Bir televizyon dizisinde defalarca tekrar edilen davranış biçimleri, sosyal normlar ya da ilişkiler, bir süre sonra bize normalmiş gibi görünmeye başlar. Bu noktada artık eleştirel düşünce devre dışı kalır ve izlenen içerik, izleyenin düşünce yapısını etkiler. Televizyon dizilerinde ve reklamlarda karşımıza çıkan evler, arabalar ve yaşam tarzları da bu yönlendirmenin bir parçasıdır. Sıklıkla lüks villalar, pahalı otomobiller, kusursuz ev dekorasyonları ve idealize edilmiş hayatlar gösterilir. Bu görseller, bilinçaltımıza doğru hayat bu mesajını verir. Halbuki toplumun büyük bir kısmı bu yaşam tarzına sahip değildir. Ancak sürekli olarak bu imajlara maruz kalmak, kişide yetersizlik hissi oluşturabilir. Sahip olmadıklarını eksiklik gibi hissettirebilir. Bu durum zamanla bireyin özgüvenini, mutluluk algısını ve sosyal ilişkilerini bile etkileyebilir. Tüketim odaklı bir dünyada sadece gerçek ihtiyaçlara değil, gösterilen ideale ulaşma arzusuna da hizmet eden bir düzen oluşur. Bu da yine izleyici fark etmeden işleyen bir manipülasyon sürecidir. Reklamcılık dünyası, bu konuda en bilinçli çalışan sektörlerden biridir. Reklamlar sadece bir ürünü tanıtmakla kalmaz. Aynı zamanda o ürünle ilişkilendirilmiş bir yaşam tarzını, bir duyguyu ya da bir ideali bilinçaltımıza yerleştirir. Örneğin bir parfüm reklamı sadece kokuya dair bir bilgi vermez. O parfümü kullanan kişinin özgüvenli, çekici ve başarılı olduğu imajı verilir. Bu da zamanla bir ürünü almak ile değerli olmak düşüncesinin birbirine bağlanmasına neden olur. Bu tür duygusal bağlar, satın alma davranışını tetiklemek için bilinçli şekilde kullanılır. Haber programlarında ya da sosyal medyada sıkça karşımıza çıkan olayların seçilme biçimi de manipülasyonun bir parçası olabilir. Sürekli olarak olumsuz haberlerin, felaket senaryolarının ve kaotik görüntülerin sunulması, dünyayı olduğundan daha kötü algılamamıza neden olabilir. Bu da insanların psikolojik olarak daha savunmasız ve yönlendirmeye açık hale gelmesine yol açar.
Kaygı ve korku içinde olan bireyler, çoğu zaman sorgulama gücünü kaybeder ve otoriteye daha fazla ihtiyaç duyar. Sosyal medya ise farklı bir manipülasyon biçimi sunar. Bu platformlar, kullanıcıların davranışlarını takip ederek onlara özel içerikler sunar. Bu sistem, ilk bakışta kullanıcı dostu gibi görünse de, aslında kişiye sürekli benzer fikirleri göstererek onun düşünce dünyasını daraltabilir. Algoritmalar, bir kişinin hangi içeriklere daha çok tepki verdiğini ölçerek, o kişinin ilgi alanlarını güçlendirmek yerine sınırlandırabilir. Sonuç olarak kişi, farklı bakış açılarıyla karşılaşmadığı bir bilgi balonunun içinde yaşamaya başlar. Manipülasyon sadece ne izlediğimizle değil, aynı zamanda neyi izlemediğimizle de ilgilidir. Bize sunulmayan bilgiler, gösterilmeyen gerçekler de düşünce yapımızı şekillendirir. Bir içerik gündeme alınmadığında, o konu toplumun zihninde yok sayılabilir. Bu da bilgiye erişim hakkının sınırlanması anlamına gelir. Gerçekliğin parçalı olarak sunulması, toplumun genel algısını etkileyebilir ve bu da yönlendirme gücünün daha etkili kullanılmasına imkan tanır. Çocuklar bu konuda en hassas gruptur. Henüz eleştirel düşünce becerileri tam olarak gelişmemiş olan çocuklar, maruz kaldıkları içerikleri doğrudan doğruya doğru kabul ederler. Çizgi filmlerdeki roller, reklamlardaki mesajlar ya da sosyal medyada gördükleri yaşam tarzları, onların dünyayı algılama biçimini doğrudan etkileyebilir. Bu nedenle özellikle çocuklara yönelik medya içerikleri çok daha dikkatle incelenmeli, ebeveynlerin bu konuda bilinçli olması sağlanmalıdır. Tüm bu manipülasyon biçimlerinin temel amacı, bireyin karar verme mekanizmasını dışarıdan etkilemektir. Ancak bu etki her zaman kötü niyetli olmak zorunda değildir. Bazen bir kamu spotu da bilinçaltına hitap edebilir. Önemli olan, bireyin bu yönlendirmelerin farkında olması ve kendi düşüncesini oluşturma becerisini koruyabilmesidir. Manipülasyon karşısında en güçlü savunma, farkındalıktır. Ne izlediğimizi, neye maruz kaldığımızı ve bunların üzerimizde nasıl bir etkisi olabileceğini bilmek, bizi daha bilinçli bireyler haline getirir. Eleştirel düşünce, bu farkındalığın temelidir. Karşımıza çıkan her içeriği sorgulamak, neden ve nasıl sunulduğunu analiz etmek, manipülasyona karşı güçlü kalmamıza yardımcı olur. Sonuç olarak, evet, fark etmeden manipüle ediliyor olabiliriz. Bu çağda zihinlerimiz sürekli olarak dış etkilere maruz kalıyor. Ancak bu durumu değiştirebilmek, en azından etkisini azaltmak bizim elimizde. Bilgiye ulaşmak kadar, bilgiyi nasıl yorumladığımız da önemlidir. Kendi zihinsel bağımsızlığımızı koruyabilmek için bilinçli izleme alışkanlığı geliştirmeli. Her içeriği tüketmeden önce bir adım geri çekilip düşünmeliyiz. Çünkü düşüncelerimiz, kararlarımızın temelidir. Ve bu temelin sağlam olması, bize ait bir hayat yaşayabilmemizin ilk şartıdır.